Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Fenerbahçe maçını canlandıracağız. Bu Beşiktaş'ın kadrosu. Bu da Fenerbahçe'nin kadrosu. Haydi maça geçelim. Ben Beşiktaş'ı oynatacağım. Yanımda arkadaşım Bilal de Fenerbahçe'yi oynatacak.
Arkadaşlar, skor tahminlerini yazmayı unutmayınız. Sizin skor tahminleriniz önemli ve like atıp abone olmayı da unutmayınız. Fred açtı içeri.
Ve benim tahminim maç 2-1 Beşiktaş yener.
Benim tahminim 3-1 Fenerbahçe yenecek arkadaşlar. Görürsünüz.
Muçi. Rashica. Orada keşke çalım denemeseydim. Arkadaşlar geliyorlar.
Dzeko.
Tadic açtı. Fred. Mert. Yanlış yere attı Mert. Mert nereye attın ya? Rashica'ya harika pas. Rashica. Rashica bıraktı. Svensson açtı ortayı. Rafa Silva. Muçi.
İzin vermedi. En-Nesyri uzaklaştı. Dzeko. Dzeko.
Masuaku girdi araya. Gedson. Oyna Masuaku. Immobile bıraktı. Rafa. Rafa. Vur Rafa. Rafa.
Son anda diye yanı geçiyordu. Yiyorduk arkadaşlar ama yemeyeceğiz. Bu maçı ezeceğiz.
Bu maçı Beşiktaş yenecek. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe de şampiyonluğa oynuyor. Sizce şampiyon Fenerbahçe mi olur yoksa Galatasaray mı? Direkt! En-Nesyri! Haydi Rafa. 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 Bırak önüne. Gedson. Rafa. Gedson. Arkadaşlar yanlış yere pas verdi Rafa. Svensson. Yanlış yere kayıyorlar ya. En-Nesyri Talisca.
Gol. Ander.
Anderson Talisca attı. Ve maç 1-0 arkadaşlar. İnşallah derbide böyle olmaz.
İnşallah olur. Bu arada arkadaşlar Eymen Beşiktaş, ben Fenerbahçeliyim. Siz hangi takımda olduğunuzu yazın.
Immobile. Joao Mario.
Skor tahminlerini yazın.
Bıraktı Rafa Silva. Hadi bir kick off.
Şampiyon kim olur onları da yazın.
Kick off. Kick off.
Livakovic.
Açıldı ya arkadaşlar.
Çok iyi kurtarış Livakovic.
Paulista.
En-Nesyri. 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 Çevirdi.
Paulista.
Çevirdi. En-Nesyri. Attı Talisca. Talisca attı. Fred.
Aynen.
Son anda Mert Günok açtı içeri. En-Nesyri.
Zıplayamaz o. Muçi. Bıraktı şimdi. Rashica. O da bıraktı Joao Mario. O da bıraktı Rashica. Rashica. Joao Mario alırsın.
Uzaklaştı Filip Kostic.
Paulista. Uduokhai. Geçmesin o pas.
Talisca.
Talisca.
Talisca. Anderson Talisca. Silva. Talisca. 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 Attı golü, 2-0 yaptı maç Talisca.
Immobile. Ya Rafa, sen gerçekten böyle değilsin. Muçi. Svensson bıraktı. Jetson. Joao Mario. Ya yanlış yere gitti. Talisca.
Hadi ilk yarı bitmeden bir gol daha.
Masuaku. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
İlk yarı 2-0 öndeyiz.
2-0.
İnşallah 2-0 yeneriz. İlk yarı böyle gerçek olur diye gerçek hayatta da.
Arkadaşlar Muçi'nin oynayışını çok beğenmedim. Chamberlain girecek oyuna. Ondan sonra biraz dakika 70'te de Semih Kılıçsoy'u sokacağız.
Evet arkadaşlar, bize Kos'u çıkartıp Anasam Maxim'i soktuk.
<laughs> Immobile. Jetson. Dzeko. Paulista.
Hocam faul.
Rafa.
Skriniar. Skriniar Masuaku'yu kovalıyor.
Masu.
Skriniar kaydı.
Masuaku. Aç orayı.
Çağlar. Çok iyi Çağlar.
Şimdi Masuaku. Haydi Masuaku. Açarsın sen bu ortayı. Çok gitti.
Talisca. Djiku. Talisca indirdi. Maxim yeni girdin oyuna Maxim. Maxim koş Maxim. Maxim koş Maxim. Maximin. Maximin. Maxim. Maxim.
Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır ya.
Joao Mario. Rashica.
Oradan Djiku. Bir daha attı Amrabat. Amrabat. Maxim. Maxim çeviremedi.
Maxim geçemedi.
Maximin. Haydi Rafa. Rafa. Rashica bıraktı.
Djiku. Çok iyi araya girdi Djiku.
Yapma ya.
Attı Dzeko. Edin. En-Nesyri.
Paulista.
En-Nesyri.
Yapma.
Attı. Maxim. Maxim Svensson yatırdı.
Maxim.
Maxim. Direğe yalayıp geçiyor top. Maxim'in çok üzgün. Maxim'in.
Haydi Mert. Immobile. Yapmayın.
Maxim.
O topu kaptırmayın.
Maxim.
Svensson.
Hocam.
Svensson döndü.
Hocam.
Bıraktı. Immobile. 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 Haydi Masuaku. Masuaku. Orta. Olmadı ya.
Çok iyi Fred. Fred. Fred attı Maxim. Maxim attı. Yusuf. En-Nesyri ama Mert Günok.
Mert.
Skriniar. Skriniar çok iyi girdi araya. Tadic attı. Edin Dzeko.
Uduokhai. Svensson çok hata yapacağız gibi. Rafa. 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 Oyna orada Immobile. Rafa. Oyna geri. Joao Mario. Joao Mario attı. Joao Mario. Haydi geri dönüyoruz. Rafa Silva. Böyle verdi pası. Ve Joao Mario attı. Haydi döndürebiliriz. Chamberlain. Arkadaşlar Semih'i sokacağız. Oyun durduğunda.
Dzeko.
Atamadı Dzeko.
Oyun dursun ama santradan vuracak, bekle sen.
Haydi Semih. Oyuna gir.
Biz de oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar.
Ve golünü at Semih.
Bizden de arkadaşlar Oğuz Aydın gidecek. Dzeko çıkacak.
Başka birisi girse mi? Hadzi Ahmetoviç.
Sonra İrfan Can Kahveci girecek. Ondan sonra İsmail Yüksek girecek.
Herkes çok yorulmuş.
Sonra Diego Carlos girecek.
Necip Uysal girecek. Kaptan. Ve arkadaşlar biz değişikliğimizi yaptık.
Sonra bizden de bu kadar. Bize değişikliğimizi yaptık. Maça başlıyoruz.
Haydi Semih. Oyuna yeni girdin. At o golü.
Bu maçı beraberlikle bitirelim. Joao Mario. Yapma. Helal. Paulista. Joao Mario bıraktı. Maxim. Necip yapma Necip. <clears throat> Paulista. Paulista. Paulista çalınmadı şimdi. Joao Mario bıraktı. Şimdi Rafa Silva. Rafa. Rafa. Erken verdi pası. Joao Mario. Chamberlain. Chamberlain. O pas geçseydi. Paulista harikasın. Paulista bıraktı. Hacı Ahmetoviç, Joao Mario. Paulista. Svensson. Son hatamız. Ve maç bitti.
Bitti. Arkadaşlar e-futbolun skor tahmini 2-1'miş. Fenerbahçe maçı yendi ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.
Arkadaşlar derbi burada bitti. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.